Herkese merhaba, ben Eray. Şu Furkan.
Ben de Furkan.
Şu da üstte bir yerde olan Koray.
Koraycan.
Koray. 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 Üstte bir yerde değilim ben, evdeyim şu an. Bak görmüyor musun? Eray. Evdeyim şu an görmüyorum.
Evde değilsin şu an var ya. Ana buradaymış, tamam. Neyse. Ya daha itemim yok Allah aşkına, sizde kaç bin yıl item var. Bana da item verin.
Oğlum yukarı çıksana, yukarıda sandıkta item dolu.
İtem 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 bana item verin, item verin, item verin, item verin, item.
Ne var lan, ne var lan, ne var lan? Al sana item.
Lan çok kasıyor.
İteme, itemle geleyim mi sana Robson?
Aptal.
Senin in, Eray'ın intikamını almazsam adım Furkan değil.
Ya salak.
Ana tam savaş var ya.
Yanlışlıkla var ya.
Pardon abi, yanlışlıkla vurdum.
Ne oldu lan, bir anda sakinleştin, ne oldu? Lan mal dur. Ay ya. Yapma Eray.
Oğlum dur bir kılıcı ekeyim.
Of, öyle bir kasıyor ki durun be. Fantastik bir fantastik kasıyor.
Gel lan gel. Hayır hayır gelme. Gelme lan, canım az. Sana ile kullanmayacağım değil mi?
Oha, kırk sekiz tanesini ısıtıyor adam. Ye ye bitmez.
Hayır ya vurma.
Oğlum ne yapıyoruz biz ya?
Ölürseniz kırarım. Ölürseniz açlarım ben sana yemin ederim.
Bir tane vurdum öldü.
Çıktı adam.
<laughs>
Ya öldü öldü.
Bir şey diyeceğim de ee,
Serverdan çıktı
Eray'ın intikamını al.
No, serverdan çıktı.
Bana bir şey yapamazsın.
Yeni serverdan öldüremedi yani.
bir şey diyeyim mi?
Öldüremedi ama serverdan çıktı.
Biz boş boş dolanıyoruz. Bu videoların yüklenmesi kaç saat sürüyor biliyor musunuz?
Tamam, etler için sağ ol Koray.
Ben buraları hızlandırırım. Ne yapalım? Artık belki hızlandırmamışımdır, bilmiyorum.
Hadi iniyorum. Ben madene iniyorum, ben madene iniyorum. Herkes madene insin.
Ya bir kazma bulsam. Oh.
Ben senden intikamımı alacağım yani. Tamam, ay tamam demişim.
Ee, şu an ben bir dakika, ben çıkıp gireceğim.
Tamam, ben senden intikamımı alacağım. Gel lan buraya. Nerede? Neredesin lan? Kaçma hiç. İntikamını alacağım.
Yiyorsa sen kaçmasaydın lan orada.
Abo ben
Canım azdı, ne yapalım.
ya bak bir daha P V P açmam bak.
Bak bir
Birbirinize vurmayın.
kapat P V P'yi. Evet.
<laughs>
Senden korktuğumdan değil.
Ya hayır, sen bana niye dalıyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Ya bu ne lan? Kırıyorum kırıyorum boğuluyorum lan duvarın içinde yine.
Boş fırın var mı?
Aa, bunu kırabilirim.
Ha tamam. Şu sekiz tane ee, bak alttaki benim, alttaki benim, elleme.
Etlerimi almayın lan.
Elleşme.
Ne var? Oo. Oğlum orada dokuz tane şey var lan, onları sen mi aldın?
Yok.
Lan sen benim demirlerimi niye alıyorsun?
Ben almadım. Hayır, onları ben kazdım. Kendi kazdığımı koydum.
Aferin adama.
Üç tane bir üç tane e, bak üç tanesini e, üç tane demir alayım, gerisini sen al. Tamam? Koray. Koray.
Evet.
Üç tane bak, üç tanesini aldım, gerisini sen al.
Söyle söyle söyle.
Lan madene inin, konuşmayın bir madene inin.
Geliyorum.
Ben kazma yaptım işte. Beni bekle Furkan. Geliyorum.
Ben kömür kasıyorum.
Nuke. Nuke nuke. Nuze hatta. Nuke değil.
Nuze nuze.
Demir kazmayla vurdum. Adam yamuldu.
Tam bize doğru var.
Hala sizde taş kazma mı var?
Aa sen demir mi?
He. Demirimiz bol. Ne yapalım? Demirler harcanıyor.
Oğlum ben taşla neden takılıyorum? Kırılsın diye. Elimde kalmış bir tane.
Biraz meşale verin ya.
Gel benim yanıma vereyim.
Ana ben bende yapacak malzeme varmış ya.
O zaman yap.
Yaptım, koydum.
Oley sekiz tane demir buldum.
Eray beş tane demir aldım, beş tane koydum buraya, tamam mı furnace'a?
Tamam. İnşallah var ya sesler iyidir. Yani bak şu e, sesler iyidir dediğimde hep sesler kötü oluyor. Biraz daha yaklaşın.
Deme o zaman.
<coughs> Birinci videoya baktım.
İğrenç.
Anam zombi geliyor anne.
Hani hani anam zombi geliyor.
Zombi kapıyı, kapıyı yumruklayan bir zombi var yukarıda.
Vallahi mı? Of. Ya şu taşı koyamıyorum, torç koyuyorum.
Zombi kardeşe daldım ben.
Daldı mı? Öldü mü?
Aferin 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 aferin.
Onu oh, oh, üstüme oturdu.
<laughs>
T P.
T P müze.
Bu ne be?
<laughs>
Evler.
Ne haber kardeş? Allah bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç kaç. Anne.
Ya tırmam korkuyorum seni.
Of, <laughs> iskelet var, iskelet.
Şimdi ölecek gelecek bak.
Hayır bak hayır bak.
Kapıyı kapayın lan.
Tamam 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 tamam.
Oğlum obsidian arayacağım ben biraz.
Öldüreceğim ben bunları.
Obsidian arıyorsun da.
Ben dia bulursam var ya çok iyi olacak.
Hayır.
Allah!
Öldürüyorum.
<laughs>
Bir tanesini gördüm.
Hani üstüne
Şu skeletonu bir indirsek çok iyi olacak da.
hani e, mağara gibi yerlerde üstüne <clears throat> spider atlar ya. Yani örümcek atlar ya.
Aynen aynen.
<laughs>
Ya
Benim bir
Koray'la birlikte e, örümcek örümcek bak örümcek de Koray atladı, ödüm koptu.
Koray delirdin mi sen? Evet var. İmdat.
<laughs> Böyle kal.
Onu.
<laughs> Of, parmaklarım tutmuyor var ya gülmekten.
Ya
Oha, kulaklarım şuraya.
<laughs>
ya benim odun odun var mı sizde?
Bende yok.
Allah iskelet.
Hayır.
Kaç.
Eray odun var mı? Tamam varmış bizde.
Lan kaç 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 kaç.
Ben şurayı kapatıyorum beyler.
Ben buraya kapatıyorum.
Süper oldu ama.
Tamam güzel.
Beyler siz server hardcore'a falan mı aldınız?
Yok.
Yo. Normal.
Alan mı? Diff.
Normalde oğlum normalde.
Neyse.
dört.
Nether'a giderken easy'yi alalım diyeyim ben size.
üçe üçe alıyorum bak.
Niye?
Nether'a giderken easy'yi alalım.
Hard'a aldım.
Tamam işte gitme.
sekiz.
Hayır oğlum ya zaten ben odun topluyorum ya.
Tamam tamam easy aldım.
Heh normale al normale. Normal iyi.
Normal mi iyi? Tamam.
Easy'de eğlenceli.
Ya kaç kat geçmişsiniz var ya arkadaş anlamıyorum. Bu kadar mı kötüsünüz?
Ya bak şimdi sen <clears throat> sen sen benim kafama atlarsan ben de sana vurursam ne olur? Hı? Ne olur?
Ya yapma.
Kaç kaç kaç. Ben kaçtı.
Ya yeter ya öldüreceğim ya.
Allah creeper. Şş, creeper gelsene bizim evi patlat.
Ne diyorsun oğlum sen?
<laughs>
Ben de seni patlatacağım herhalde.
<laughs> Getir eve gidiyor. Ya, ya
Git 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 git.
Eray abi Eray.
Eve bir şey olmadı ki.
Allah.
Olan Eray oldu, Eray geberdi.
Harbiden.
Gerizekalı.
Neyse fail'dan sonra video bitiyor.
Beyler biz devam edelim abi, boş ver.
İyi günler, iyi oyunlar.
Beyler biz devam edelim.
Dördüncü bölümü çekelim hadi gelin.